Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum. Ay seni yerim lan seni yerim. Ay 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 ay. Yerim seni yerim. Ay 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 ay. Ay. <laughs> Isırma lan. <laughs> Gel. Çık çık çık. Gel oğlum. Tipe bak tipe. Allah'ım ya Rabbim. Gel. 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 Gel kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin. Yediniz mi mamaları? Kedi maması verdim. Yedi arkadaşlar bunlar biraz önce. Oo, oo, çok güzelsin çok. Tipe tipe. Allah'ım ya Rabbim tipe. Kedi mamasını yediler. Arabada ne varsa verdim vallahi. Başka da yok. Aferin kızım. Anam emiyor emiyor. Bak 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 bak. Eme bak nasıl emiyor. Anam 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 bitiriyor. Oğlum bitirdin lan memikleri, annenin memiklerini lan. Bak bak. Nasıl emiyor bak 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 bak, güzel güzel. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum bitirdin lan. Bitirdin lan, bitirdin memeleri lan, gel. Gel lan gel. Oho canım. İki tane mi yavrusu var bunun?
Evet abi.
İki tane mi yavru?
5 tane doğrup da diğerleri öldü.
He, 5 tane doğurdu, üçünü verdiniz, ikisi mi kaldı?
Vermedik abi, öldü.
Ha, öldü mü? Hadi ya. Bu cinsi ne bu köpeğin?
Pitbull'la Rottweiler.
Pitbull'lar Rottweiler'ın karışımı, kırma.
Evet.
İsmi var mı?
Tarçın şu herhalde.
Tarçın.
Şu da Jesus mu?
He. Annesinin adı ne?
Şila.
Çila.
Şila, Şila.
Şila. Ha, Şila. Çok güzel. Annesi de çok güzel. Oo, yarım sönüyor. Oh maşallah. Çok güzel emiyor baksana. Dombili. Haydi bakalım. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hoşça kal.